Dedem sana da böyle zahmet verdik ya biz koysaydık.
Olur mu öyle şey? Gelinlerim gelmiş benim. Çay doldurtur muyum onlara? Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Sağ ol dedem.
Vallahi babam huzur evine gitti. Yağmur da döndü anamı özlemiş. Bizimkiler de onlar da yok biliyorsun. Dedik Asuman'la gelelim dedemizi görelim.
İyi etmişsiniz kızım.
Benim de bugün okul yoktu. İşte Ramazan'la pikniğe falan gideriz diye düşünmüştük ama olmadı işte.
Gurbetlik zor değil mi? Gurbeti giden mi yaşar, kalan mı? Bunun cevabını kimse veremez. Giden bir gurbette burada bırakır.
Öyle doğru söyledik ki dede. Bazı insanların boşluğu dolmuyormuş.
Dedem nasıl anlatsam? Böyle onlar gittiğinden beri sanki zamanın akışı değişti. Böyle eskiden saate bakardım. Anam derdim nasıl geçti bu zaman? Şimdi bakıyorum ya üç dakika geçmiş geçmemiş.
Zamanla alışır insan. O dakikalarda, zamanda hızlanıverir. Birkaç gün sonra beş dakika olur. Sonra on beş, sonra bir de bakmışsın saatler. Sonra o saatlerin arasında öğütülmüş gitmişiz. Hepimizin payına düştü o gurbet. Hepimizin.
Zormuş dedi. Yani onun yokluğu çok zormuş.
Zor olmadan güzel de olmuyor ki kızım. Çile çekmeden yeşermiyor ki hiçbir şey. Bak ağaçlara. Onca zaman baharı beklediler. Şimdi cıvıl cıvıl hepsi. Sabır olmadan bahar olur mu? Ayrılık olmadan kavuşmanın kıymetini anlar mı insan?
Ben anladım vallahi dede. Ramazan kıymetini çok iyi anladım.
Ciritçi Abdullah, müsaade var mı?
Müsaade senin, buyur.
Senin torunlara baktım Ciritçi Abdullah. Benim bir derdim var. Dediler ki çözse çözse Taner, Veysel, Ramazan çözerler senin derdini. Lakin bulamadım onları. Ben de sana geldim.
Hoş geldin, buyur otur.
Haner ve Eser Ramazan.
Hoş bulduk. Gönül Dağı'nın üst tarafındaki Kumluca köyünde yaşıyorum. Yaşlı bir babam var, kötürüm. Her beş vakit onu namaza getirip götürürüm. Lakin geçen gün ayağım takıldı. Kayalıktan yuvarlandım. Belinde fıtık var dedi doktor. Ağır yük kaldırırsan yürüyemezsin dedi. Ama ben nasıl yaparım? Babam iki gündür onu camiye götüremedim diye gözleriyle yalvarıyor. Derdini anlatamıyor. Ama ben görüyorum. Her ezan okunuşunda gözleri dolup dolup gidiyor. Diyecektim ki bana bir şey yapamazlar mı? Duydum. Her şeyi yapıyorlarmış. Köye elektrik getirmişler, su getirmişler, soba borusu yapmışlar, patates toplama makinesi yapmışlar. O dağdan bayırdan babamı taşıyabileceğim bir şeyler yapamazlar mı bana?
Amcacığım onlar gitti.
Tamam, gelince yapsınlar.
Yok dayı sen anlamadın. Onlar temelli gitti.
Ah talihsiz kambura. Ben de talih olsaydı bel fıtığı olmazdı. Ben babama söz verdim Ciritçi Abdullah. Dedim ki ahdim olsun. Seni sırtımda getirip götüreceğim diye. Ama işte sağlığım müsaade etmiyor şimdi. Diyemez misin onlara? Belki yaparlar, yapıverirler.
Seni herkes bilir. Evlat olarak taşıdığın yükü, çıktığın dağ, ayağını bastığın taş, yorulunca içtiğin su bile bilir. Sen babayın rızasını almışsın. Konuşalım babanla, anlatalım istersen.
Ben buraya mazeret bulmaya gelmedim Ciritçi Abdullah. Ben çözüm bulmaya geldim. Ne öğrenim, elden ne gelir? Gücümün yettiği kadar, taşıyabildiğim kadar taşıyacağım. Hadi kalın sağlıcakla.
Dayım dur sen bir hele.
Yani yapabilirler mi bilmiyorum. Ama biz söyleriz. Yani en azından bir deneriz.
Sen merak etme dayı, biz haber vereceğiz tamam mı? Senin müşkülüne de bir çözüm illaki bulacağız, sana söz.
Gerçekten mi?
He ya.
Allah razı olsun sizden. Benim param yok. Ama ineklerimin sütünden peynir yapar gönderirim sizlere.
Yok dayı yok, hiç gerek yok. Sen şimdi evine git, biz sana haber vereceğiz.
Kalın sağlıcakla.
Şu işe bak. Demek onların yokluğunu hisseden sadece biz değilmişiz. Demek ki Bozkır da hisseder olmuş. Hadi içelim çaylarımızı.